Bana dövmemin anlamını sormuştun yeğenim. Bu son dersimiz seninle. Dövmede şöyle yazıyor. Kimsin sen? Şüphesiz sen, sen değilsin. Kaderimiz... ...niye avucumuzun içinde yazılıdır bilir misin? Gerektiğinde... ...gizleyebilelim diye. Niye bilir misin? Çünkü... Güç gizden gelir. Gerçek niyetini kimse bilmeyecek. Kaderin sırrındır. Kaderini kimseyle paylaşmayacaksın. Kadere inanan insan tesadüfe inanmaz. Tesadüfe inanan adamsa kaderini kendi elinde tutamaz. Bak orada kitaplar var. O kitapları al oku sonra bana geri getir. Ne istiyorsun benden? Cevabı daha önemli olan bir soru var yeğenim. Asıl sen benden ne istiyorsun? ...sen arabada bekle. Ama daha tıraş olmadım. Çık dedim. Hayırdır dayım? Kâkülleri kısaltmaya mı geldim? <laughs> Bir küçük imtihan etmeye geldim... kardeş. Niye kendin geldin dayı? Yolladıkların yetmedi mi? Bunu mu diyorsun he? Bizim için öldü bu. Eskiden iyi bir kardeşimizdi. İçerideyken beni o tıraş ederdi. Şimdi seni çok sevdiğine göre... ...daha iyi kesecektir sakalını. <laughs> yap işini. Dikkat et, üstüne sıçratma. Berber dediğinin bileği kadar dili de kıvrak olmalı kardeş. Hadi o eksiği de ben tamamlayayım. Güvercin gerdanlığı nedir bilir misin kardeş? Güvercinin boynundaki o kırmızı tırak tüyler vardır ya. Bir kere taktı mı güvercin o tasmayı boynuna, başka birisini sevemezmiş. Ama bazen fazla sevgiden güvercinler birbirlerini de öldürürlermiş birbirlerinin gırtlağını deşerlermiş fazla sevgiden. O yüzden o kızıl tasmaya da güvercin gerdanlığı derlermiş. Madem bu kadar çok sevdiniz birbirinizi, bakalım kim takacak o gerdanlığı boyuna. Madem ikiniz de hasmımsınız artık, geldik sınavın son sorusuna. Biriniz ölürse diğeriniz sağ çıkacak buradan. Bakalım kim daha çok seviyor diğerini, kim takacak o gerdanlığı boynuna. <laughs> geçti. Dayı, bu şimdi geldi. Sana hizmet ettim diyor. Para istiyor. Ne yaptın diyorum? Ben seni kurudum diyor. Ama ben istemedim ki. Konuşma lan. Hoca, sen bu işleri bilirsin. Ben bunu koruyacağım. Bu da bana ödeyecek. Kimden koruyacaksın? Büyük balıktan hoca. Büyük balık bunları ham diye yutar. Bilirsin sen onları. Bilirim. Kardeşimiz haklı. Etme Ramiz Bey. ...şimdilik ben vereceğim o parayı. 250 yeter mi? Senin güzel hatırına abicim. Sağ olasın hocam. Aynı yolun yolcusuyuz. Sevdim ben işini. Bir dakika. Şimdi sen... ...o paranın iki katını bana geri vereceksin. Neden? Koruma için güzel kardeşim. Korumazsam eğer, büyük balık gelip seni yutar. Büyük, büyük balık kim ya? Büyük balık, o benim işte. Hadi, hadi! Beş yüz! Beş yüz! Al bakayım sen şunu. Sağ ol Bir daha seni buralarda görürsem ham edelim ona göre. Hadi gazla gazla hadi. Hadi. Tabiatta yeğen bilir misin? Tabiatta her hayvanın bir mesafesi vardır. O mesafe her hayvana göre değişir. Bir adım atarsın huzursuz olur. Ya kaçar da ...kavga çıkarır. Kafesteki hayvanlar nasıl? Bunlar da öyle mi? Kafesteki hayvanlar... ...yani... ...bazen gazetelerde... ...okursun değil mi? Der ki... ...bir aslan... ...bakıcısını yedi. <laughs> Adamı parçaladı. Şimdi... ...aslında aslan... ...acıktığı için parçalamaz adam. Kana susamış olduğu için de parçalamaz. Neden peki? Çünkü onun mesafesine girmişsindir. Onun bölgesini ihlal etmişsindir. Kamil yerim diye mi koltuk? <laughs> yani senin gibi adamlar, yani vahşi adamlar kendi tabiatlarına dönerler. O zaman onlara yaklaşmayacaksın. Bırakacaksın. O zaman gözlerinde bir delilik belirir bu adamların. Çaresizliktir bu. Kendin gitmeyeceksin. Bırakacaksın. Hazır olsunlar. Neye hazır olsunlar diye dayı? Yardım istemeye hazır olsunlar. Akıl sormaya hazır olsunlar uzanan eli görmeye hazır olsunlar. Dayı. Ramiz hmm. dayı. Hmm. Sen artık bana elini uzatamazsın. Benim sana borcum büyük. Benim neyim varsa sen ver. Ama dayı... Ben seni benimle aynı kafeste zannediyorum. Ben sana büyüğüm ama yoldaşım diye bakıyordum. Öyleyim. Yoldaşım. Yok be dayı. Senin de elinde bir kırbaç varmış. Hem de ne kırbaç. Ezeli ben yarattım dedin ya. Doğru. Ama dayı be. Ömer vardı hani. Ömer seni çok seviyordu. Ömer sana hayrandı. Ömer senin için. Bırakmam seni yani. Yok be dayı. Bıraksan daha iyi olur. Bırakmazsam ne olur? Bak. İçimde tutuyorum, tutuyorum. Ama ben de insanım be dayı. Ben de sana hesap sorarım. Bırakmazsan ben de senin yakana yapışırım. Ben bu halde seni bırakmam ya. Yap ne yapacaksın? Cevap da. Ne istiyorsun? Niye kullanıyorsun beni söyle? Nasıl kıyafet seçer gibi seçiyorsun beni? Niye hala iplerim elinde tutuyorsun? Ne istiyorsun söyle? Seni bırakmam ya. Sen hayvanların en yırtıcı olanısın dayı. <laughs> Senin yüzlerce adamın oldu. Ama bir tek ben girdim o kafese. Sen beni adamın zannettin. Ama ben senin dostunum. Ben senin tek dostum. Şimdi anlat gerçeği. Şimdi anlat dostuna gerçeği. Mevlana ile Şems'in nasıl karşılaştıklarının hikayesini biliyor musun? Bir gün Mevlana'nın karşısına bir adam gelmiş. Mevlana devrinin en bilgin, en eğitimli kişisi. Okumadığı kitap yok. Kütüphanesinde olmayan kitap yok. Sayfaların arasında dünyayı öğrenmiş, ermiş bir adam. Bu yeni adam <laughs> Mevlana'nın karşısına geçmiş. Demiş ki, ben de öğrenmek istiyorum seninle. Bana en önemli, en iyi üç kitabını göster, Mevlana, kuşkulu işaret etmiş üç kitabını, cana gibi sevdiği asırlık üç kitabı. Adam o üç kitabı şöyle bir gözden geçirmiş, sonra elinin tersiyle hepsini oradaki havuza atmış. Mevlana çılgın gibi kitapları kurtarmaya koşmuş. Kitaplar suda eriyor. Mürekkepler suya karışmış. Kapaklar bozulmuş, büzülmüş. Adam tutmuş Mevlana'yı. Aradığın şey o kitaplarda değil. Aradığın şeyi okuyarak bulamazsın. Sen de eksik olan şeyi gözlerinle tamamlayamazsın. Aradığın şeyi dünyada arayacaksın. Aradığın şeyi yüreğinle bulacaksın. Dünyadaki tüm kitaplar, tüm hesaplar, akıl oyunları, sayfalarca laflar sevginin yerini tutmaz. Okuyarak öğreneceksin ama severek anlayacaksın. İki sahibi olan köpeğin hikayesini bilir misin ha? <laughs> İkisi de geçmişler karşısına. Biri bana gel demiş, öteki bana gel demiş. Köpek şaşırmış. Kaçmış mı? Yok. Şaşırmış köpek gitmiş bir tanesini hart diye ısırmış. <laughs> o zaman ne yapmışlar? Çat diye köpeği vurmuşlar, iyi mi? Kimse sormamış mı köpeğe? Nereye gitmek istersin diye. Sahibi köpeğin değil, köpek sahibinin ağzına bakacak ye. Köpeği köpek yapan sadakatıdır. Teslim olunmadan sadık olunmaz ye. İnanıyorum söylediğini candan söylediğine. Ama bugünkü karar yarın bozulur çok kez. Kendi kendimize verdiğimiz sözü tutmak en çabuk unuttuğumuz şeydir ne yapsak. Kendi kendimize verdiğimiz sözü tutmak en çabuk unuttuğumuz şeydir ne yapsak. Madem ki bu dünya bile yok olacak bir gün. Sevginin bitmesine insan neden üzülsün? Aşk mı kaderi kovalar, kader, kader mi aşkı? aşkı? Daha, daha kimseler, kimseler çözemedi bilmeceği. bu bilmeceyi. <laughs> Hamlet. Kapmışsın şarabı. Gelmeden önce haber versen diyorum dayı. Senin için diyorum. Ben de görünme diye. Aşağıdaki hırtı mı söylüyorsun? Ali. Ha, orası tamam. O beni göremez. Yen. Yani, dün gece hiç uyuyamadım. Bir o tarafa döndüm, bir bu tarafa. Yatak rahat olunca alışamamışsındır dayı. <laughs> ben de Öyle düşündüm önce ama sonra gördüğüm rüyayı hatırladım. Rüyada sen vardın yeğen. Rüyada bile rahat bırakmıyorum seni. Ha? <laughs> Bir köprünün üzerindeydin. Aşağıda ateş, alevler. Önünde şeytan, arkanda melek. İkisi de seni çağırıyorlar. E, aranan adamı. Seni sınayacaklar yeğen. Ya, yani. Sana soracaklar. Ne soracaklar dayı? Ne soracaklar yeğen? Ya, yani. Bir tarafta melek, bir tarafta şeytan. Ne soracaklar sanırsın ha? O soruyu ben her gün kendime soruyorum dayı. Her gün yatakta Ömer uyanıp ezel kalkmak nasıl bir şey biliyor musun sen? Her Allah'ın günü dayı. Artık bu işin şakası yok ya. Bir daha oyuna gelebilir misin? Gelemem. Ya. Seni sınayacaklar ya. Sana soracaklar. Artık tereddüte gerek yok. Ya ileri gideceksin, ya vazgeçeceksin. Dayım. Rüyada kime gittim? Asıl mesele orada da ya. Yani? İkisine de gidemedim. E bir üçüncü şık yok muymuş? Var. Ateşe atlamak. Hasan Sabah. Yalçın bir dağın tepesindeki bir adam. Kartal yuvası bir kalede oturuyor Alamut kalesinde. Krallıkları deviren, adalet dağıtan, dehşet saçan bir adam. O zamanın Selçuklu sultanı Selahaddin bu Hasan Sabbah'ın peşine kelle avcılarını göndermiş, Hasan Sabbah'ın kellesini istemiş. Gel zaman git zaman Hasan Sabbah'ın elçisi. Sultan'a gitmiş sana ya. Elçi gelmiş demiş ki Sultan'a bir lafımız olacak. Sultan buyur söyle demiş. Elçi bakmış şöyle demiş ki bu kalabalık olmaz. Sultan kalabalığı göndermiş. Elçi demiş ki bu korumalar da gitsin. Lafım sana demiş. Sultan iyice de merak etmiş, korumaları da göndermiş. O zaman elçi sultanın yanındaki iki kölemen korumaya bakmış. Demiş ki onları da gönder. Sultan demiş ki onları göndermem. Onlar benim oğullarım. En çok onlara güvenirim. Biz üçümüz bir kişiyiz demiş. Hadi söyle yahut da git. O zaman elçi o iki kölemen korumaya dönmüş. Demiş ki Size kılıçlarınızı çekin ve hükümdara kıyın desem ne yaparsınız? İki adam tereddüt bile etmemiş. Emrin olur demiş. Bunun üzerine elçi arkasına bile bakmadan çekip gitmiş. Ertesi gün Sultan Selahaddin Hasan Sabah'ın peşine gönderdiği kelle avcılarını geri çağırmış. Güzel hikaye. Hmm. Sence bu hikayede ben kimim? Sen has asal Ben elçiyim. Elçi. Peki sen kimsin? Ben eli kılıcında kölemenim. Hmm. Peki bir gün elçi sana bir laf getirirse... Ne yapacaksın? Kusura bakma dayı ben basit adam. Öyle senin kadar anlamam kitaplardan. Eğer sözü getiren sözün sahibi ise ne gerek var elçi? <laughs> ah, e, tanıştırayım. Ramiz dayı. Ezel. Ezel. Ramiz dayı. Konuş dayı. Bana Ömer'i anlat. Ömer'in nesini anlatayım sana kardeş? Ömer işte öyle. Herhangi biriydi. Ömer önemsizdi. Ömer cahildi. Ömer saftı. Ömer'i kullandılar, horladılar itip kalktılar Ömer'i. Sonra da fırlatıp bir kenara attılar. Ömer'den ne kaldı ki? Ne anlatayım sana kardeş? Bana Ömer'i anlat. Ömer burada olsaydı kardeş durmazdı. Üstüne atlardı senin. Benim yerime kurşunu yerdi. Ömer'in zaafı sadakatiydi. Ömer bir köpek gibi sadıktı sevdiklerine. Onun için de hapiste köpek gibi öldü. Neler dedi sana? Neler anlattı? Ne dediyse benimle birlikte mezara gidecek kardeş. Eza. Sen beni çözdüğünü sanıyorsun ya Bankada param var diye, beni çözdüm. hallettim sanıyorsun. ya. Parası olan adamların derdi de o. Her şeyi anladıklarını zannediyorlar. Usta. Sen beni çözmedin. Ben de seni çözmedim. Daha. Bugün o problemi hallediyoruz. Ben olmak nasıl bir şey biliyor musun? Göstereyim sana. Emri ver. Emri ver. Can almak yetmez. Emri verdin mi? Gündelik işlerin arasında iki kelime. Vur onu. Bitir işi. Çek dedi emri verdin mi? İşte ancak o zaman anlarsın. Ben olmanın nasıl boktan bir şey olduğunu. Emri ver Ezel. Hayır. Sen bilirsin. Ama emri versen de vermesen de bugün burada bu adam ölecek. Ama unutma ki eğer emri verirsen sen benim kim olduğumu anlarsın. Ama vermezsen ben seni. Ateş et. Ne dedin? Vur onu ateş et. Yapma ya. Ne acımasız adamsın lan sen. Ben bırakacaktım ihtiyar. Işte. Madem emri verdin. Dur kardeş. Gitmeden son bir hikaye anlatayım sana. <laughs> Deli misin sen dayı? Hikaye Hasan Sabbah'ın hikayesi. Bilir misin Hasan Sabbah? Daha iyi. Hasan Sabbah dağın tepesinde oturan ihtiyar bir adam. Sultan Hasan Sabbah'ın düşmanı. Bir gün saraya bir elçi gelir. Ya olmuyor böyle. Hikaye çok uzun. Zaten bu hikayeyi daha önce dinleyenler de var. En iyisi ben hikayenin sonunu anlatayım kardeş. <laughs> ne oluyor lan? Kardeş, emir vereyim mi, vereyim değil mi, kardeş? Yetmez. Orası binde olmaz diye, belki de yeter. Eyvallah. Ben Ramiz Dayı. Mutlu olan Ramiz Karaeski. Ölümü gömdüm geliyorum. Bir sonbahar günüydü. Geliyorum. Güneşler buz gibiydi. Geliyorum. Ve bütün kötülükler... Ölümün armaları gibiydi. Size anlatırım. Geliyorum. Hepsini hepsini gömdüm. Geliyorum ve bildiğiniz Ramiz dayıyı ya da pek bilmediğiniz gömdüm ben. Geliyorum.